Hava çok soğuk, çok karanlık. Adamın götü dönüyor. Ulan yine bu hoca ezanı okumadı ulan. Okumayacak herhalde bu hoca bu ezanı bugün. Vay ana!
Ay! Ne oluyor lan burada? Bırakın lan beni! Ulan!
Ya kız buraya.
Bana bir tas verin lan! Bu ne biçim tas lan? Ulan bu su da çok sıcak lan! Lan bu ne biçim su oğlum? Al ulan sana! Aşağı ulaşacaklar!
Of of.
Bağırma lan! Ne oluyor lan burada? Bırakın lan! Ay! Lan kim lan bu? Zımbırlak mı mı lan yoksa bu? Sen ne biçim adamsın lan? He? Ay!
Bu taşı götüme kim bağladı la? Çok ağırmış ya.
Ulan bu kırmızı demiri görüyor musunuz lan? Bağırmayın lan!
Allah belanı verecek.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen?
O sen lan.
Aha yangın çıktı.
Evet.
Bura uyana karnım.
Sen götünü keseceğim lan.
Evet. Alın lan size.
Uy karnım. Uyana. Adam uçtu lan herhalde.
Al lan ben geliyorum la.
Herkes kaçıyor abi. Ortalık karıştı yine.
Al sana lan. Al sana iğne.
Bu ne la? Evet. Al gözüne patlattım la.
Uy gözüm ana. Adam o.
Sarılma la arkadaş şerefsiz. Al lan sana. Al lan. Al lan bir tane daha sana.
Uy belim ana. Ulan balta da buradaymış ha.
Al sana ekmek bıçağı.
Evet. Kim lan o?
Kim lan o? Böyle böyle Remzi taş atıyor bize yukarıdan.
Evet. Sen nasıl saldırırsın la? Al sana lan.
Lan bıçak değmiyor.
Saliha Saliha baba geliyor geliyor yine geliyor al ulan sana.
İpini bitireceğim la. Evet.
Ulan adam kuş gibi uçtu lan.
Evet. Al lan sana, al lan kırtını keseceğim lan.
Vurmasana lan vurmasana lan ne vuruyorsun?
Al lan al kırtını keseceğim lan.
Ulan şimdi sen görürsün Raho.
Cücüğünü patlatacağım la. Al lan hırtını sararım sana.
Lan yavaş.
Uy ana. Nereye götür lan beni?
Lan nefesin pis kokuyor lan o.
Ağzında leş gibi kokuyormuş la.
Jandarmalar gelecek, kaçalım abi.
The Scorpion King. Hava, hava çok sıcak. Her taraf kum. Su yok. Bir teselli verme, bir tas su ver. Zamanında hiç yağmur yağmıyordu. Bebekler üve üve dağılıyordu. Battal Gazi'nin diyarında kıtlık olmuştu. Kayısılar hışk, karpuzlar kelek çıkıyordu. Gavurlar durmadan saldırıyordu. Battal Gazi'nin amcasının oğlu Zımbırlak Gazi savaşa gitmişti. Ve savaş e, çok feci olmuştu. İşte bu, evet, gelene vuri gidene çarpıydı. Solu süründürü, e, sağı da mahvediydi. Millet açtı, perişandı. Aha bu gelen işte, aha bu gelen gördüğünüz Zımbırlak Gazi'nin bizzat kendisidir ha. Tamam. Millet soğan ekmek yemekten rezil olmuştu. Ağzı leş gibi kokuydu. Kayısılar beş kuruş etmiydi. Rezillik diz boyu olmuştu. Şire pazarı, şire pazarı karışmıştı. Hatta savaş bile çıktı. Aha bak görüyorsunuz. İzolu'nun bütün ağaları toplandı. Savaş bitmeyecek gibiydi. Kayısı fiyatları bir türlü inmiyordu. Kayısı fiyatları.
Kayısı para etmiyor lan burası sene yine. Kayısı ne para etmiyor lan ne?
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Herkes geri kalbine.
Hep Çinli lan, hep Çinli lan kayısılar.
Burası ne?
Konuşma lan!
Susun lan! Muhtarı dinleyin.
Ulan beni dinleyin lan. Kırıyorlar sular. Kayısı bu sene para etmiyor ama inşallah seneye çok para edecek. Ve ben sizin hepinize, hepinizin, yani kayısı para etmiyor ama bu karı da kim lan bu raş karı?
Bırak lan muhtar bu ayakları. Sen ne ayaksın?
Ne ayağı lan, ne ayağı? Kayısı para etmiyorsa biz de turşu yapar satarız lan. Zurnacı.
Bir şeyler yapmak için biraz geç kaldık. Ben dün gece iki üç tane tüccara saldırdım. Ama iki ramuk dayak yedim. Ee, bak beni tıraş edip bu hale koydular. Beni görü yaptı.
Bakın bana. Malatya Spor yine çıkmadı. Kayısılar para etmiyor. E zaten sular da yok.
Bırak lan suyumu! Bırak!
Lan ne yapıyorsun lan?
Ver suyumu!
Ulan bağırmayın lan, bağırmayın.
Ne oldu lan sana?
Kim ulan bu?